Değerli dostlar, şimdi de Fatih Camisi'ne geldik. Şu anda e, Fatih Sultan Mehmet Han padişahımızın türbesinin önündeyim. Bunun yanında e, Gülbahar Hatun'un türbesi var. E, şimdi e, bu türbeyi gezeceğiz. Sonra da cami. Şu anda e, Fatih Sultan Mehmet Han türbesi e, bu şekilde. Çok güzel türbe girişi var, revakları var. Şurada Fatih Sultan Mehmet Han'la ilgili bilgi. Çocukluğu Şehzade ilk sultanı otuz Mart bin dört yüz otuz iki Edirne'de doğdu. İkinci Murat'ın dördüncü oğludur. bin dört yüz elli üç baharında Manisa'ya vali gönderildi. Ağabeyi Alaaddin Çelebi'nin vefatı üzerine padişah oldu. Bununla ilgili e, bilgileri internete girip okuyabilirsiniz. Ben sizi şimdi ca, e, türbenin içine sokuyorum. Türbenin içinde hayırlı bayramlar olsun.
Yani getir buraya yapsa buraya koyalım babacığım. Onu yere değdirme onları ver. Buraya buraya yapsa getir.
Türbenin sandukası burada. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ruhunu hediye eyledik. Tüm ölmüşlerimizin de ruhunu hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Şimdi türbeden çıktıktan sonra yan tarafta bulunan Gülbahar Sultan'ın da mezarına gidiyoruz. Ve burada karşıda da Gülbahar Hatun'un mezarı var. Türbesi var. bin dört yüz kırk altı yılında Osman geldi bina Gülbahar Hatun aslen Arnavut, Sırp, Fransız. Rivayetler var Sultan Mehmet'in eşi Sultan ikinci. Beyazıt Gevherhan Sultan'ın annesidir. Yani Gülbahar Hatun e, Fatih Sultan Mehmet'in eşi oluyor. Ve bu eşini mezarını ziyaret ediyoruz şimdi. Fatih Sultan Mehmet'in eşi Gül, Gülbahar Hatun ve tüm ölmüşlerimiz ruhu için Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin. Mesela tezene amtelihim gayr mağdub aleyhim kul huvallahu Allah samad. Ümmet benim emkile küfennet kul huvallahu Allah samad. Küfennet kul huvallahu Allah samad. Ruhuna hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Burada dikkati çeken bir şey, e, Fatih Sultan Mehmet'in yanında veyahut da Kanuni'nin yanında eşleri e, defnedilmemişler. Onlar tek başlarına duruyorlar. E, şu türbedeki mütevaziliği gören. Değerli dostlar, biraz sonra size bu Fatih Camisi'nin etrafında şu karşıda gördüğünüz, şimdi gösteriyorum, Bedrettin abinin, Bedrettin Dalan'ın, Aydın'dan bir sürü büyüğümüzün kaldığı, vakıfların talebe yurtu vardır. Ben de bu yatakhanelerde çok kaldım. Ee, Allah razı olsun. Ee, çok güzel bir yerdir. Çok imareti olan bir yerdir. Şimdi biraz sonra e, camiye doğru hareket ediyorum. Cami bu. Fatih Camisi bu. Fatih Camisi Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Selahaddin camilerinin ilki sayılabilir. Şimdi caminin girişinden başlıyoruz. Caminin şadırvanı. Bu şadırvanın etrafında da imarethaneler vardır. Aynen Süleymaniye Camisi'nde olduğu gibi Osmanlı hamamı, imarethanesi, mutfaklarıyla çok, yani sadece cami olarak yapmamıştır. Bir kompleks yapmıştır. Şu karşıda gördüğünüz şadırvanın güzelliğini görebiliyor musunuz? Şimdi buradan içeriye giriyoruz.
Fatih Camisi Osmanlı döneminin Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış çok önemli camilerinden bir tanesidir. Şablon aynı şekilde. Bugün de İstanbul Valisi buraya cuma namazına gelecekmiş. Depremde geçmişte çok zarara uğradı e, bu cami. Sonradan bin yedi yüzlü yıllarda tekrar yapıldı. Cami ile ilgili bilgileri internet sayfalarından rahatlıkla görebilirsiniz. Ama bu şekilde benim çektiğim şekilde videoyu biraz zor bulursunuz tahmin ediyorum. Yine Süleymaniye'de görüldüğü gibi müezzin mahfili karşıda, onun yanında hutbe kısmı, bunun yanında yan tarafta da hocanın ders verdiği yer, karşıda da minber oluyor. Ben de biraz sonra şükür namazı kılacağım. İki rekat. Burada yerde düz halı değil, desenli halı yapılmış. Farkındaysanız çok temiz, çok güzel. Ee, tam karşıda padişahın namaza geldiği zaman namaz kıldığı yer oluyor. Tam karşıda. Gördüğünüz o sütunun, iki tane sütunun olduğu yer.
Değerli izleyiciler, değerli dostlarım, şimdi sizi bu cuma gününde olabildiğince camileri gezdirmeye çalışıyorum. Şimdi de camiden dışarıya çıkıyorum. Rüzgar var, saçlarım da dağılıyor. Şimdilik sizlere buradan Allah'a ısmarladık diyorum. Ee, İnşallah Cuma namazı için Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerinin, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi olan Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerinin camisi var Ortaköy'de, oraya gideceğiz.